Merhaba arkadaşlar. Eclipse editörünü nasıl kuracağız bilgisayarımıza? Ee, bunu göstereceğim. Google arama motoruna Eclipse yazıyoruz. Bakın ilk çıkan e, adrese tıklıyoruz. Eclipse nokta org yazıyor. Evet, burada ekran tamamını göremiyoruz. Şöyle biraz kaydırayım ben. Eclipse nokta org adresindeki e, download simgesine tıklıyoruz. Evet. Ee, burada bilgisayarınız altmış dört bit ise download altmış dört bit'e direkt tıklayabilirsiniz. Veya diğer sürümleri için download package'ı seçebilirsiniz. Ee, burada bakın Eclipse I D E, JRebel, C, C plus plus için, biz Java için, yani Eclipse I D for Java Developer'lar için olanı seçeceğiz. Windows, Mac veya Linux kullanıcılarına göre farklı otuz iki bit ve altmış dört bit sürümleri var. Biz Java için olanı seçeceğiz. Bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört bit. Ben Windows altmış dört bit sürümünü kullandığım için buna tıklıyorum. altmış dört bit olana tıklıyorum. Evet. Bakın burada download sekmesi geldi. Buraya tıklıyorum. Eclipse, Eclipse Photon sürümünü bilgisayarıma indiriyor. Bakın indirdiği de altta e, indirdiğini göreceğiz şurada. E, yaklaşık iki dakika içerisinde e, indirmiş olacak. İndirdikten sonra ne yapacağız? Bunu e, sağ klik yapıp bilgisayarımıza e, açacağız arkadaşlar. Bilgisayarımızda bunu açacağız. Evet, indirme tamamlandıysa ben de karşıdan yüklemeler klasörünün altında sıkıştırmış halde bulunacaktır. Eclipse Java Photon sürümü. Ve şu an itibariyle, yani hangi ay içi, Temmuz iki bin on sekiz itibariyle son sürümü. Buraya sağ klik diyeceğiz. E, tümünü ayıkla diyebilirsiniz. Extract here diyebilirsiniz. Tümünü ayıkla dediğinizde e, bir hedef yolu Windows size seçecek. İşte bunu nereye ben e, ayıklayayım diyecek. Eclipse'i. İşte masa üstünde e, veya herhangi bir de daha önce kurmuştum ben. Başka bir yere ayıklamış olayım. Bilgisayarımda D'ye evet ayıkla diyelim. Yani oraya çıkarsın. Tabi Eclipse kurulumundan önce, e, Eclipse'i çalıştırmadan önce J D K'yı da bilgisayarımıza kurmamız lazım. J D K'yı nereden kuracağız? Bunun için hmm, arama motoruna tekrar gelelim. Google nokta com diyelim. Buraya e, J D K download yazalım. J D K download.
Oracle'ın web e, adresi gelecek. İlk adresi tıklıyoruz. Evet. Bakın, bilgisayarınızın sürümüne göre şu an için Java on sıfır geçerli. Burada bu J D K'yı download etmeniz lazım. Evet. Burada sözleşmeyi kabul ediyorsunuz, accept diyorsunuz ve Linux, Windows hangi sürümse sizin için ona tıklayarak J D K'yı önce download etmeniz lazım. J D K'yı başka bir kurulum download ettikten sonra üzerine tıklayıp kurulumunu yapıyorsunuz. Daha sonra Eclipse'i çalıştırmalısınız. Evet, bu kadar.